Haydi bacalar.
Bacılarımızın hepsi talimden geçti neredeyse Osman Bey. Bala Hatun.
Eyvallah.
Hatunlarıma bizzat kendim talim verdim. Bu usulü de Çin diyarından gelen bir savaşçıdan öğrenmiştim.
Çin ha? Begüm Hatun, sen yanlış öğrenmişsin. Onlar atalarımızdan öğrendiler. Göktürklerden. Vallahi görür müsün ya? Her şeyi sahiplenirler.
Bizimse daha iyi. Dilerseniz sizin hatunlarınıza da öğretirim Bala Hatun.
Lüzum yoktur Begüm Hatun.
O vakit buyurasınız. Lüzum var mıdır yok mudur hep birlikte görelim.
Buyurasın Begüm Hatun. Hadi Begüm Hatun. Kudretin bu kadar mı?
Şimdi Osman Bey'in önünde hatununun pusatını düşürmek olmaz ama.
Şimdiye dek benim pusatımı düşüren olmadı Begüm Hatun.
Demiştim sana Begüm Hatun. Bu korkusuzluğun canına mal olur senin. Daha tedbirli olasın.
Maşallah balam. Maşallah.
İyi dayandın ha Begüm Hatun. Ama benim bacıyanların talimi tamdır. Başka usule lüzum yok. Bilesin. Kısmet.
Ben başkasına benzemem Bala. Sabırlıyım. Yavaş yavaş da olsa emelime ulaşırım.